Herkese merhaba arkadaşlar, ben OG Victory. Bugün başlıktan anlayacağınız üzere sizlere membership nedir, membership almaya değer mi, membership ne zaman almalıyız gibi sorulara cevap vereceğiz, anlatacağız. Şimdi arkadaşlar öncelikle videoya geçmeden önce bir kanalımıza abone olup yorum atarsanız bir de beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi hazırsanız videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle başlayalım. Membership nedir? Eskiler Legendary olarak bilebilir arkadaşlar. Artık ismi membership oldu. Yani bayağıdır böyle. Membership nedir? Membership aylık 15 dolara satın alabileceğiniz, size ekstra özellikler veren, işte kilitleri açan bir üyelik şeklidir arkadaşlar. Çoğu MMORPG'de vardır, WoW'da da var falan filan. Final Fantasy falan filan hepsinde var. Şimdi DC'de membership almaya değer mi? Ve nedir? İlk bu soruları cevaplayalım arkadaşlar. Şimdi membership nedir? Membership 15 dolara her ay alıyorsunuz. Aldınız diyelim. Ne gelecek size? Arkadaşlar ilk önce envanteriniz, şu envanteriniz genişliyor. İlk özellik bu. İkinci özellik, birine takas yaparken para yollayabiliyorsunuz. Membership değilseniz yollayamıyorsunuz para. Bu sadece membership aldığınızda geçerli oluyor. 500 marketplace cash'i veriyor size. Hatta şuradan da göstereyim zaten. Gelsin ha, pardon, buy membership diyoruz. Burada zaten gösteriyor. 500 tane marketplace cash'i veriyor size. Sınırsız para diyor ama premium olursanız, yani 5 dolarlık bir şey yüklerseniz de sınırsız oluyor paranız. O önemli değil. Marketplace'teki tüm her şeyde %10 indirim geliyor size. Ve 150 free replay badge geliyor size. Replay badge ne? İşte raid'e girerken sıfırlayabiliyorsun. Mesela son raid'e girdiniz. Bir hafta artık kapalı kalıyor. Sadece son 3 DLC için geçerli bu artık bu arada. Önceki DLC'ler artık hep sınırsız resetleniyor kendi kendine bedavaya. Son 3 DLC için bir raid veya 4P vesaire yaptınız. Tekrar girebilmek için replay badge istiyor. O ödülleri alabilmeniz için. Bu 150 replay badge veriyorsunuz. 150 replay badge bir şey mi? Değil. Yani bir kere falan sıfırlayabiliyorsunuz 8 player'ı. İki kere bile sıfırlatmıyorsunuz. O çok önemli bir şey değil. Tüm power'lara erişiminizi sağlıyor. Tüm power'larınızı açıyor. Da 16 karakter slotunuz oluyor. İşte yan karakterleriniz için ortak banka var. Onun envanterini genişletiyor. Bankanızın envanterini genişletiyor. Ve en önemlisi arkadaşlar, şuradan Open Daily Reward menüye gelirsek şu alttaki ödülleri veriyor.
Şimdi bu Legendary'nin yani membership'in ana olayı artık bu. Şu alttaki ödüller. Şimdi bunlar nedir arkadaşlar bakın. İki tane sekme var. Bak yukarıda free, altta members yazıyor zaten görüyorsunuz. Yukarıdakileri her gün girerek oyuna ücretsiz bir şekilde alabiliyorsunuz. Herhangi bir para yatırmanıza gerek yok. Aşağıdakileri sadece membership aldığınızda alabiliyorsunuz. Şu alttakileri mesela ben şu an membership değilim. Alttakiler o yüzden bende alınık görünmüyor. Hepsi şu an kitli görünüyor gördüğünüz gibi. Şimdi membership'in asıl olayı bu. Şimdi membership almalı mıyız? Membership nedir söyledik. Envanterinizi genişletir, tüm power'larınızı açar, 500 marketplace cash verir. İşte şu alttaki kilitli şeyleri açar ve %10 marketplace'te indirim veriyor. Membership'in olayı bu. Şimdi alttaki ödüller membership almaya değer mi? Onu söyleyeyim size. Arkadaşlar size tavsiyem, membership alacaksanız günlük girin. Mesela ben girdim almışım mesela. İlk 21 günü almışım zaten. 21 günden sonra yok. Boş gördüğünüz gibi. İlk 21 güne geldiniz. 21 günü bitirdikten sonra bakın yukarıda ne zaman resetleneceği yazıyor. Mesela 6 gün sonra yeni gelecek bu. Yeni şeyler gelecek artık. O yüzden tam böyle 5 gün sonra bu month reset bitmesine yakın alın membership'i. Hem bu ayın geçmişe dönük ödüllerini alıyorsunuz. Ama yine girmeniz lazım oyuna her gün. Geçmişe dönük ödüllerini alıyorsunuz ve bir ay sürdüğü için membership bir sonraki ayın ödüllerini de alabiliyorsunuz. Yani bir membership parasına 2 aylık membership'in ödüllerini alabiliyorsunuz arkadaşlar son gün aldığınızda. Ben öyle yapacağım mesela. O yüzden 2 ayın da ödüllerini almış olacağım. O yüzden karlı. Şimdi benim ne işime yarıyor membership bu alttaki ödüller? Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi Destiny Token var. Bunu zaten artifact videomuzda da belirttik. Artifactlarınızı güçlendirmek için veya kesin geçirme şansı alabilmek için Destiny Token'lara ihtiyacınız var. Hemen onu da göstereyim. Destiny Token'larla ne alınır onu da göstereyim hemen. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi burada House of Legends'ın ortasında, map'te de göstereyim. Tam şu kısımda Daily Reward Vendor var. Dr. Fate.
Lords of Order, grant us your freedom.
Geliyoruz, konuşuyoruz. Bakın gördüğünüz gibi Destiny Token'la, sarı olan token'la bu eşyaları alabiliyoruz. Şu en baştakiler. Bir de altta kozmetik ürünleri olacaktı. Gelir şimdi. Heh. Bu kozmetikleri alabiliyoruz. Membership'in en büyük özelliği bu. Membership almazsanız ayda 1 veriyor size. Membership alırsanız ayda 4 veriyor arkadaşlar. Ama membership bitmeye yakın, aynı gösterdiğim gibi şu month reset'in bitmesine yakın alırsanız 2 ayında ödüllerini alıyor olacaksınız. O yüzden çok karlı.
Artifact'ınızı geliştiriyorsanız, artifact'ınız böyle 160'lara 150'lere geldiyse membership almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bu Destiny token'ını direkt artifact'ınızı %100 kesin geçiren Seal of Completion'la aktarabiliyorsunuz. Hiç uğraşmaya gerek kalmıyor. Yani artifact'ların, yani oyuna yeni başladıysanız almanıza hiç gerek yok. Oyunda belli bir yere geldiyseniz, ne bileyim artifact'larınız 140-150'lere falan ulaştıysa, artık böyle çok yanıyorsa bu month her gün girin oyuna. Alın bu ödülleri. Month Reset'te bir gün iki gün kala membership'i alın. Geçmişe dönük tüm ödülleri de alın. Sonra bir ay sonraki gelecek aydaki ödülleri de alırsınız. 8 tane Destiny token'ınız olur arkadaşlar. 8 tane Destiny token'ı da sizi baya baya rahatlatır arkadaşlar. O yüzden sadece membership'i ay sonu almanızı tavsiye ediyorum. Şu month reset bitmeye yakın almanızı tavsiye ediyorum. Ama her gün de girmeniz lazım yani. O da ayrı mesele. Membership'in başka olayı yok. Yani almasanız da olur. Yani para vermek istemiyorum derseniz de vermeyebilirsiniz. Artık eskisi gibi DLC'ler paralı değil. İlla üyelik almanıza gerek yok. Hiç para vermeden de sadece Steam'den Power Bundle alarak da, yani o da işte 55 lira veriyorsunuz. İşte tüm power'ları açıyor. Sizin envanterinizi genişletiyor falan filan. Yani bir membership kadar genişletmese de yine genişletiyor. DLC'ler ücretsiz arkadaşlar. O yüzden oynaması tamamen bedava oyunun. Eskisi gibi değil. Çok daha rahat artık. Yani ben 2 aydır falan membership almıyorum. Gerek yok. Gayet de rahat oynayabiliyorum. Siz de bayağıdır oynamıyorsanız oyunu membership'siz, aylık üyelik parası vermeden rahat rahat DC oynayabilirsiniz. Her şey açık, her şey bedava artık. Herhangi bir ücret talep etmiyor. Tek tavsiyem size Power Bundle almanız Steam üzerinden. Onu alırsanız bayağı rahatlarsınız çünkü envanteriniz de genişler. Membership'te dediğim gibi biraz tryhard oyuncular, ne bileyim artifağını geliştirmek isteyen oyunculara tavsiye ediyorum. Başka bir olay yok çünkü. Zaten artifaktlarınızı da kastıktan sonra yine membership'in bir olayı kalmıyor benim gözümde. Tekrar söyleyeyim. Envanterinizi genişletiyor. Ticarette para koyabiliyorsunuz. Para takası yapabiliyorsunuz. Marketplace'te kullanabileceğiniz 500 cash veriyor. 150 replay badge veriyor. Ve tüm marketplace sistemlerinde %10 indirim veriyor arkadaşlar. Ve Daily Rewards'taki şu alttaki ödülleri almanızı sağlıyor. Asıl olaylar zaten dediğim gibi bu alttaki ödülleri alabilmeniz. Ödülleri de gelip Doktor Fake'te harcayabilirsiniz. Yorum atmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bizimle birlikte oynamak istiyorsanız Discord adresimize gelerek ligimize katılabilirsiniz. Bizimle birlikte oynayabilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.